Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız mükemmeliz. Bugün e, misafirim var akşam. Bayağı bir kalabalık. E, Belen tava yapacağım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim yine her zamanki gibi. Ben de ilk defa yapacağım bunu. İyice izledim, <laughs> yerleştirdim ve sizinle paylaşacağım. Aslında e, normalde e, şeye benziyor, Aksaray tavaya benziyor ama bunun malzemeleri böyle çok doğranmıyor. Büyük büyük konuluyor. Deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber göreceğiz. Evet, bunun için neler gerekliymiş. Şimdi bunu size gösteriyorum. Hemen sizi tekrardan şöyle bir aşağı alıyorum. Şöyle bir kilo kuzu eti var. Yağlı. Kırmızı kapya biber, yeşil biber, çeri domateslerim ve arpacık soğanım. Şimdi soğanı arkada doğranıyor. Ee, bir, bir baş, tam bir başta sarımsak. Şimdi hemen etlerimi şöyle bir çanağım var. Onun içine koyacağım. Çanak da gerçekten çok lezzetli oluyor et yemekleri arkadaşlar. Hemen etimi şöyle, etin yağlı olmasına dikkat edelim. Normalde kuyruk yağı konuyor ama evdekiler kuyruk yağı yemediği için mecburen yağlı almak zorunda kaldım. Hemen şöyle bir ellerimi yıkayacağım. Evet. Etimi şöyle iyice tavaya zaten karıştıracağım. Burada da kahvem var. Bir taraftan da kahvemi içiyorum. Şöyle sizi biraz yaklaştıracağım. Evet. <coughs> Evet, şimdi kırmızı kapya biberden başlayacağım. Şöyle içini bir alalım öncelikle. Şimdi şöyle içini bir çırpıyorum. Çekirdekleri gitsin diye. Şöyle ortadan. Kalın olduğu için bayağı bir ayırdım. Şimdi şöyle çok küçük olmayacak. Göstereceğim birazdan nasıl doğradığımı. Şu şekilde. Çok küçük olmasın. Tekrar ikinci kapya biberimi.
Hemen şöyle içinde su yapayım biraz fazla. Onu da yine aynı şekilde ortadan açıyorum ve doğruyorum. Şu an arka planda misafirlerim var. Kızlar niye konuşmuyorsunuz?
Sen süsledin.
Susmayın canım, konuşabilirsiniz. Esra Hanım neden konuşmuyorsunuz? Dilinizi mi yuttunuz? Çeneniz çekildi mi bir yerlere?
Moralim bozuk.
<laughs> Senin moralin hiç zaten düzgün olmuyor ki Esra. Evet. Şimdi yeşil biberlerimi de aynı şekilde. Biz Aksaray tava yaptığımızda mesela hiç su koymuyoruz. Etin kendi suyuyla pişiyordu. Bunda salçalı su vardı bütün tariflerde. Bir de öyle deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Biber herhalde acı. Elim acıdı çünkü. Biraz acı biber doğradım. Biraz da çarliston doğruyorum. Çok da acı olmasın. Gerçi acıyı seviyorlar ama. Evet. Yeşil biberlerimi de katıyorum. Yeşil biber biraz daha doğrayacağım. Şöyle. Evet, yeşil biberlerimin hepsini karıştırdım. Şimdi böyle küçük domateslerim var. Çeri domateslerim. Hemen onların uçlarını alıyorum. Şöyle. Şu şekilde yuvarlak büyük olanları üç parça yapıyorum. Küçük olanları da iki parçaya ayırıyorum. Mesela şu, şöyle küçük olanı sadece ortasından. Şöyle büyük olanları da üç daire şeklinde. Domates gerçekten et yemeklerine yakışıyor.
Domatesi çok seviyorum ama çiğ yediğim zaman ağzımın etrafında inanılmaz alerji yapıyor. O yüzden çok tüketemiyorum. Pişmişinde bir sıkıntı olmuyor ama çiğ yediğim zaman iyi şeyler olmuyor. Kocamın aldığı bıçak da jilet gibi kesiyor yani. Evet, domateslerimi de koydum. Şimdi, şimdi şöyle tekrar. Evet, şöyle domateslerim, yeşil biberlerim, kırmızı kapya biberim. Hepsini doğradım. Şimdi burada doğradığım arpacık soğanlarım var. Bunları kesinlikle ayırmayacağım. Ee, sarımsaklarım var. Sarımsaklarımın büyük olanlarını ikiye böleceğim. Ama soğanlarımı hiçbir şekilde bölmeyeceğim. Şu şekilde. Evet, şimdi soğanlarım da hazır. Şöyle bir harmanlıyorum. Hepsi bir karışsın. Tuzunu bir atalım önce. Tuzunu unuttum. İki çorba kaşığı dolusu tuz attım. Görüntüsü çok güzel. Renk renk. Böyle renkli şeyleri çok seviyorum. Evet. İyice harmanladım. Şöyle. Şimdi şöyle bir elimle düzeltiyorum. Bir ellerimi yıkayacağım. Evet. Şimdi şurada bir kır-, kırmızı biber atacağım öncelikle. Şöyle bir kaşık dolusu. Hatta biraz daha atayım. Çok acı değil bu biberim. Şimdi şurada yapmış olduğum salçalı su var. Onu gezdireceğim. Evet, bir bardak kadar su koyuyorum. Fazla değil. Şöyle bir suyu alması için. Tereyağımı da koydum arkadaşlar. Şimdi şöyle, e, yağlı kağıdımı suda ıslattım. Şöyle.
Etraflarını kıvıracağım ki hava almasın diye. Islatı, ıslatmamdaki neden ise kağıdımın yanmaması. Normalde kendi kapağı var ama o şekilde üstü kızarmıyor. Evet, şu şekilde fırına gitmeye hazır. Evet arkadaşlar, yemeğimizi fırına koydum. iki yüz elli dereceye bir saate de alarm kurdum. Bu e, süreç uzayabilir. Fırınınızın sıcaklık derecesi, işte kullandığınız tava, tencere. Benimki tam bir saatte yavaş yavaş inceden inceden pişiyor. Piştikten sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti şimdi. Size göstermek istiyorum son halini de. Muhteşem bir koku, muhteşem bir görüntü. Rabbim olmayanlara da versin inşallah. Şöyle bir her yerini göstermek istiyorum çünkü. Bir tane de çatal alalım. Şimdi yemeğimi şöyle göstereceğim size. Gördüğünüz gibi. Tadına bakacağım sizler için. Çok sıcak ama hala kaynıyor yani o derece. Anlatmaya gerek yok. Şöyle bir de suyunun tadına bakacağım. Hepsinin aroması birbirine karışmış. O kadar lezzetli olmuş ki tarifi yok. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem olmuş. Şimdiden yapıp <clears throat> yiyecek olan herkese afiyetler olsun. Beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için, beğenileriniz için ayrıyeten teşekkür ederim. <clears throat> Pardon, biraz acı olmuş. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.